Merhaba arkadaşlar. Şimdi size yaptığımız nane ağaçlarımızı göstereceğiz. Burada aşama aşama yaptık. Bidonları aldık. Ondan sonra çiviyi ısıttık tabi. Çiviyle buraları böyle deldik bir sürü. Ondan sonra içerisine toprak doldurduk. Burada da toprağımız var. Toprağımızın içerisine gübre karıştırarak bu işlemi yaptık. Ve buradaki bu bidonları yaptık. Bu bidonları deldiğimiz gibi de içerisine naneleri, gel kameraman. İçerisine deldiğimiz gibi şöyle şöyle deliklerden yerleştirdik.
Yerleştir.
Buradası tam tam oldu yani. Hepsi var burada. Ama burası yarım oldu. Çeyrek oldu. Yani burada tamamen bir, bir çeyrek mi neydi? Onun gibi bir şey.
Bir yarım.
Bir yarım var. İki tane var.
Evet. Son bitmiş bir tanesini de gösterelim.
Evet. Bir tane de burada var. Bunu çok şeyden yapmıştık. Ee, eski mi diyeyim? Evet, eskiden yapmıştık. Şöyle deliklere gene soktuk. Bunlar çok büyüdü. Hatta yemeğe bile başladık artık. Kesip kesip yiyoruz. Şimdi size civcivleri, üç tane civciv var. Üçüncü partide de altı tane civciv var. Bakın kanatları çok büyüdü bunların. Şu gözü şey olan, siyah olan birinci. Bunları ben çok seviyorum ve çok güzel renkleri var. Şöyle geldiğimizde tavukları da gösterelim. Hazır göstermişler. Şöyle, Allah ne oluyor?
Kavga etmeyin, yemek birazdan.
Evet, birazdan vereceğim, bekleyin. Burada beyaz e, tavuk, siyah tavuk. Sonra ne bileyim kınalı var. İki tane horozumuz var. Aslında ben iki tane horozu sevmiyorum. Kavga ediyorlar çünkü. Şuraya geldiğimizde de şurada da gene bakın birinci parti o doğurmaya başladı çünkü yavruları çok büyüdü. Tavuk bir zaman sonra yavrularını doğurduktan sonra şey olurmuş. Evet, kekeleyecek. Yapma. <laughs> Yapma. Tavuk bir zaman sonra doğurduktan sonra e, bir aşaması var. Oraya geldiğinde bakın daha bunlar büyüyecek. Daha büyüyecek onlar.
Hürrem.
Biraz evet, bunun adı Hürrem bu arada. Bunu ben çok seviyorum. Civcivleri koruyor. Hiç. Hadi gelin arkadaşlar. Şimdi size yumurtaları gösterelim. Burası su kabı da bu arada su bitmiş. Allah'ım.
Su bitmiş.
Evet, onu dolduralım.
Sıcak ya.
Sıcak arkadaşlar bu arada. Burada tam iki dört tane yumurta var. Bu arada bizim tavuklarımız da mavi doğuruyor. Kümesi gösterelim. Şöyle. Kümeste de bir tane yatanımız var.
Şöyle onu sevelim. Bakalım altında. Evet, evet bir tane yumurta var. Ben kap getireyim istersen. Kameraman. Ben kap getireyim, sen bıldırcınları falan söyle.
Efendim.
Tamam mı?
Olur.
Ben hemen yani. Ben kap getiriyorum arkadaşlar. Kameraman size her şeyi göster.
Bir, iki, üç,
Evet arkadaşlar geldim. Kameraman size hepsini söylemiş. Şimdi
dört tane bıldırcın doğurmuş.
o kadar aç ki.
Aa, bıldırcınların yemi bitmiş.
Arkadaşlar bakın bıldırcınlar yem bitmiş.
Şimdi gördük ha.
Vallahi şuradan da kuş giriyor bu arada.
Hı.
Evet bir tane yumurtamız mavi. Bir tane yumurtamız mavi. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce kanalımıza like atmayı, yani şöyle like tuşuna basmayı ve abone olan kısmında abone ol kısmına bir kere tıklayıp bize abone olabilirsiniz. Görüşürüz.